Ötme bülbül ötme söz bölümü beşinci pozisyondayız. Söz bölümü solfeji. Şimdi baştan başlıyorum. Takma tezeneli olacak. La üst telin boşu. La. Bu la'dan la la yapacağız. La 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 Ankara diye düşünelim. La la la, sonra tekrar üst telin boşu. La, orta telden do la, üste takma. La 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 do la. Bu arada Ankara Ankara. Ankara Ankara. Karalar takma. La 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 do la. Sonra tekrar la si la la do la. Bunu dört kere çalıyoruz. La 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 do la la si la la do la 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 do la la si la la do la. Şimdi la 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 do la la si la la do la bir, la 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 do la la si la la iki, la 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 do la la si la la üç, la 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 do la si la la do la. Dört kere çaldık. Es, la, es, sol, es, fa, es, mi, es, sol, es, fa, es, mi, re, sol, mi, re, sol, mi çarpma, re, sol çarpma, mi. Es, la, es, sol, es, fa, fa diyez üç, es, mi, es, sol, es, fa, es, mi, re, sol, mi, sol, fa, sol, mi, mi, re, fa, sol, la, la. Tekrar es, la, es, sol, es, fa, es, mi, es, sol, es, fa, es, mi, re, sol, mi. Bir daha. Es, la, es, sol, es, fa, es, mi, es, sol, es, fa, es, mi, re, sol, mi, sol, fa, sol, mi, mi, re, fa, sol, la, la. Şan bölümünde altı defa çalıyoruz. La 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 do la la si la la do la bir, iki, la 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 do la la si la la üç, la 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 do la la si la la dört, do la la si la la do la dört, beş, la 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 do la la si la la do la. Altı defa çaldıktan sonra burada şan var. Ötme bülbül ötme, şen değil bağ, dost senin derdinden, ben yana yana tükendi fitilim, eridi yağı. Bitti şan. Sonra burada fa'lar diyez, fa sol çarptık solü. Fa sol sol sol. Orta teldeki sole takma yaptık. Fa sol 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 fa sol. Sonra sol fa sol fa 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 mi sol mi re mi re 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 Do, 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 si, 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 fa ile birlikte. Si, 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 la, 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 la. Sonra la. Tekrar alıyorum. Okumadan çalıyorum. Fa, sol, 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 fa, sol, sol, fa, sol, fa, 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 mi, sol. Orta tele taktım. Mi, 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 re, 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 do, do, sol, do, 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 si, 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 la, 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 la. Devamında şuranın sözü. Dost senin derdinden ben yana yanam, ya dost, ya dost, ya dost, dost. Sonra si, do, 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 bu da aynı. Si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Bu şan e, söz bölümüydü. Aynısı bir daha saz. Si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Sonra tekrar şana, ilk baştaki şana gidiyoruz. Şurada deryadan bölündüm, sellere döndüm. Saz. Deryadan bölünmüş, sellere döndüm. Ateşi kararmış, küllere döndüm. Vakitsiz açılmış, güllere döndüm. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost, ya dost, ya dost, dost. Haberin duyarsın eğiklerine. Evet, bu şekilde çalışalım arkadaşlar.